Odanı topla.
Aman efendim buyurun buyurun lütfen çekimin içeri girin lütfen. Bu odayı istekle içeri girin. Çünkü bu oda öyle bir oda. Bu oda herkesin bulunmak isteyeceği bir oda. Eşimin, değerli eşimin hiç toplamadığı bir çöp bile, şurada görüyorsunuz bakın, bir çöp bile kaldırmadığı odasındayız eşimin. Hobi odasındayız. Çöp odası mı demeliyim, hobi odası mı demeliyim bilmiyorum. Yine bir istek, bir böyle rica minnet, hadi hayatım dedim. Video çekelim. Videomuzun konusu ne? Hemen söyleyeyim.
Odanı topla.
Oğuz'un odasını topluyoruz.
Odayı hala yerleştiremediğim için dolabı yaptıktan sonra Selen böyle bir şey yaptı. Video çekelim, insanlar da görsün, odanı topla Oğuz cezası videosu.
Ev hanımlarına sesleniyorum. Eşiniz eğer istediğiniz bir görevi yapmıyorsa video çekip yaptırabilirsiniz. <laughs> Bundan sonraki ilk adımımda asılması gereken tablolar olacak eve. Çünkü onu da hala taşınalı beş yıl oldu. Hala da asamadık, yapamadık, erteledik.
Ben öyle boşuna çalışmam, bir şey olması lazım ucunda.
Hayatım evet haklısın. Gerçekten bu, bu işin ucunda gerçekten bir şey var. Bu oda toplanacak. Ben o yüzden çok mutluyum.
Nasıl toplanacak hiç bilmiyorum. Bir yerden başlamamız lazım. Yani şuradakileri bunun içine yerleştireyim ben. Şey dolabın içine işte. Böyle böyle bunu nereye bunu nereye diye yerleştireceğiz.
Şimdi bence en, en önemli yapı taşını söyleyeyim mi bu odanın dağılmasına sebebiyet veren? Çünkü biz bu odayı topluyoruz. Şu anda toplayacağız. Sen yine kampa gideceksin. Kampa gittikten
Kamp içeriklerimiz mister Bisons programında yine bu kanalda.
<laughs> kampa gidecek ve döndükten sonra yine buraya atacaksan hiç toplamayalım.
Atmayacağım. Atmayacağım aşkım. Söz. <laughs> Ya şunları bir yerleştirsek şey olacak. Ben zaten buradan çıkmayacağım için mecburen toplayacağım.
Hayır, ben sen düzenli olduğunu biliyorum. Seni eşyalar kafanı karıştırıyor. Ben seni çok iyi biliyorum. Yoksa sen çok düzenli bir insansın. Benim kocam asla tövbe a, a hayır aşk.
Bu dağınıklığın içinde kendi düzeni var. Ben şu an bu dağınıklıkta neyin nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Heh.
Ama toplanınca unutacağım.
Evet o doğru. Ben bir çöp poşeti getireyim mi? O kadar çöp olacağına inanıyor musun burada?
Bence çöp çıkmayacak. Şu kamera şeylerini bir toplayalım.
Tamam bir tanem. Çöp çıkmayacağını düşünüyorsan seni desteklerim. Burada boşta bir tripodumuz var. Bunu kapatayım mı kullanılmıyorsa?
Kapat.
Kapatayım.
O niye açıkmış ki?
Niye açık hiç bilmiyorum. Böyle kullanılmayan şeyler işte bu odada açık kalabiliyor bir tane. Biliyor musun? Yani <clears throat> bu oda öyle bir oda. Sonsuzluk odası. Bu odada bir şey yapılıyor ve öyle kalıyor yüzyıllar boyu. Bu odadan bazen bu odadan bazen firar eden eşyalar oluyor içeriye doğru.
Topladım.
Salona falan mesela.
Sanırım ilk önce böyle incik boncuk ıvır zıvırları kutusuna konacaksa kutusuna koymak lazım.
Onları geri getiriyorum.
Ondan sonra da onları yerleştirmek mi lazım? Bir şey bir yere toplamak ne kadar zor.
Şimdi zor olan şeyi söyleyeyim mi? Mesela yani şunun bir yerinin olmaması.
Tamam, bunun yeri var.
Var mı hayatım?
Şimdilik burası.
Toplanmış mı oldu şimdi?
O toplandı. O orada dursun şimdi.
Şaka yapma, öyle top o düşer oradan. Hiç sağlam değil.
Tamam, şu an ama bir kabayı alalım bence.
Peki tamam.
Toplamak da gerçekten şey ya, iş.
Mesela o da hard disk var onda.
Bu zor disk.
Bunlar kablolar. Şu çöp. Çöp.
Bu burada duracak şimdi.
Emir olarak dursun, durmalı.
Bu, yani bu masa bunun devamı olacak. Burada canlı yayın falan açarız. Şey böyle çevirip fona burayı alıp canlı yayın açarız. Şuraya, şu tezgahın üstüne açtığım zaman önemli şeyler olacak bu hayatta.
Tamam. Şimdi o vidaları falan da
Evet, yapacağız. Hepsini yapacağız.
düzenleyelim de sonra şey olmasın.
Boya.
Boya hep lazım olur. Acaba bu dolabı biraz sağlamlaştırdıktan sonra mı?
Hayır, bunun içine bir raf gelecek. Bu sağlam zaten. Arkasına kapağı koyduğumuz zaman, kapattığım zaman, raf geldiği zaman bu böyle sallanmayacak.
İşte şu köşedeki raf bunun için olmaz mı?
Olmuyor. Kısa geliyor. Bunun içine uygun ölçüde bir şey yapmam lazım.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Ee, şimdi bu canlı yayınlarımız için gerekli olan kablo.
O burada dursun. Onu daha koyma. Bunu kullanacağız çünkü.
Tamam. Şimdi şunları bir boşaltayım.
Ee, onları boşaltma. Gideceksin ya kampa tekrar.
Hayır aşkım. Bu çantayla gitmeyeceğim. Öyle olmaz işte. Her kampa gittiğimde bir ayar çekmem gerekiyor.
Ha tamam.
Buraya boşalt, yap, boşalt.
Sorry. Çok özür diliyorum. Ben çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet verdim kocacığım. Çok özür diliyorum. Sen haklısın.
Ee, bu saatte çok ses çıkar mı? Vidalama yapsam.
Yok canım, daha saat kaç ki? Toplanacak da burası. Göreceğiz. Bu perşembe yine kampa gidecek. Gör. O da yine çekeceğim story. Dağılmazsa ben hani haksız çıkayım. Ben haksız çıkmak isterim zaten bu arada.
Dedikodum mu yapılıyor şu an?
Özel bir şey konuşuyoruz. Muhtemelen dağılacak yani ben bunu biliyorum zaten.
Bir tane zil buldum. Las Vegas zili.
Ay çok tatlı hayatım.
İki tane siyah vida arıyorum da.
Ara bir tane.
Buldum.
Böyle hani kendi kafama göre her şeyi böyle alıp oradan oraya atasım var ama şimdi kontrollü de gitmek lazım. O da senin ya. Şurada bir tane vidaların olduğu kutu var. Bunu ortaya çıkarayım. Bunun içine sen vida doldurursun.
Şimdi çok gürültü yapmayacağım. Apartman sakinlerinden şimdiden özür diliyorum ses yapacağım için. Vida atacağım sadece.
Oğuz'un şu anda neden vida attığını da söyleyeyim.
Yeni balta aldım.
Evet, baltası yokmuş gibi yeni balta aldı.
Şimdi yabancı ve el yapımı baltalar alıyoruz. Türkiye'de meşhur bir marka var. Yani yıllardır inşaatta kullandığımız el aletleri markası İzeltaş. Onun baltasına bir şans vermek istedim.
<laughs> Bu odayı bazen ben de kullanıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun mesela?
Toplamak için giriyorum bu odaya bazen.
Vay. Laflar ardı ardına, hadi bakalım.
Tabii tabii çarpacağız. Ben bir açık buldum ya, yapıştır. Sana böyle küçük poşetler getireyim mi vidaların için? Gerek yok, evet.
Ya bir de bu tezgahı boşaltıyorum ki crafting içeriklerime başlıyorum. Nasıl yapılır?
Tarihin tozlu sayfalarından bir poster.
Pilav günü skeci. Bu buraya.
Şu bütün boyaları bu poşetin içine koy istersen hayatım. Bunun içinde daha bayağı tiner miner de var çünkü bak. Aferin sana.
Ya bunun boyalar Ardiye'ye gitse nasıl olur?
Hayır. Ardiye'de yer yok.
Ardiye'de bir sürü boya var.
Çek sağa. Çek sağa çek. Çek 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 çek. Polisler çok havalı oluyor ya böyle. Hiç yüzünü görmüyorsun böyle.
Mesela şimdi tripod var. Böyle aletler var. Şöyle araç tutucu var ki ben onu böyle masanın kenarına kullanıyorum.
Şöyle yapalım. Onların hepsini bir kutu yapalım. Tek sorun ne biliyor musun? Kutumuz yok.
Şuraya dizeceğiz o zaman.
Dizmeyelim de oraya bir kutu alalım o zaman.
Tamam, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum çalışırken. Hani şu an aktifiz.
Aa, evet evet. Onu canlı yayında da kullanalım mı?
Kullanalım. Görünüyor mu?
Azıcık görünüyor gibi. Bakayım. Ay hiç görünmüyor Oğuz.
Neyse olsun. Öyle olsun. Bunu böyle.
Bunun içinde ne var?
O benim kampa gittiğimde özel eşyalarımın bulunduğu şey.
İçinde kahve ve filtre kahve filtresi var.
Özel eşyam.
Bir tane de Reni. Bu çöp galiba. İçinde full talaş malaş şey var.
Evet, çöp. Bak çöpümüz varmış.
Odada çöp duruyormuş. Neyse ki kokacak yemek çöpü falan değil de. Oh süper. Böyle bir yeri toplarken siz de böyle çöp poşetlerini böyle doldura doldura iyi hissetmiyor musunuz? Oh diyorum ya, ne kadar güzel çöp çıktı. Hep içimden bunları derim ben.
Muhteşem.
Şu da çöp galiba. Düz tahta parçası. Şu çantayı boşaltıyorum ben. Bak yine bir tane daha kablo çıktı buradan. Aşkım her yerden Reni çıkıyor. Ve fener.
Ee, bakayım o fenere. Şuradaki yeşil kutuya girecek.
Pil. Gapçüklemişsin pili. Biz de evde pil arıyoruz ha. Uuu. İçinden çıkan pisliğe bak. Bunu at kenara. Süpürgeyi getiriyorum.
Aşkım matkabı verir misin?
Bu fener bunun içine gidiyor. Bu da tamam. Bu e, dikey ışıklar ne olacak? Hiçbir yeri aydınlatmayan. Bunları online almıştık. Görselinde böyle hayvan gibi ışık veriyor gibi gösteriyorlar.
Aynısından Salim de almış geçen gün.
Gerçekten mi? Keşke sorsaydı ya.
Evet. Dükkanda.
Biz önündeki falan böyle plastiği çıkardık ki daha fazla ışık versin diye. Hani zar zor ite kaka bir ışık sağlıyor bu bize. İçindeki de L E D.
Letvil Velediştiri.
L E D ama yani böyle şeylerde bence görerek almak ya da hani güvenilir bir yerden almak daha mantıklı.
Akü şarjı.
Şimdi kullanmadığın çantaları falan nereye koyalım?
İşte şu tezgahın altını onlar.
Tamam, boşalttım bir tanesini.
Boşalttıktıktıktıktan sonra.
Onu boşalttım.
Bunu bomboş mu şu an?
Evet.
Şunda nasıl soba var? Böyle pis bir şey koyacaksan buna koyacağım. Artık bu çantayı kullanacağım kampta.
Ama soba buna sığmayabilir.
Gibi diyorum.
Ha gibi.
Mesela full mesela şeyleri koyarım buna. İşte balta, bıçak falan.
Şurada şu kutular var. Acaba bunları da mı dolabın içine alsan? İçine bir şey koymuyorsun ya şu an.
Bakacağız ya, o kutuları bence değerlendirmeliyiz. Değerlendirebiliriz.
Aa, eski dostum tankla gelmiş. Opinel çakı.
Sobamız burada. Aşkım galiba toplanıyor.
Bilenler bilir.
Uyku tulumu buraya. Ee, ızgara burada.
Makas şuraya. Ha, bu bir kutu aslında. Bu kutu kullanılmaz mı?
Kullanılır.
Vidaları koyalım buna istersen.
Aşkım sen hep vidaları bir yere koymaya çalışıyorsun ama vida kutum var.
Ha, mesela bak şunlar ıvır zıvır bak. Bunları nereye koyacağım?
Sen şu zımpara.
Şunları koyacak hiçbir şey yok bak. Gel bunun içine koyayım diyorum. Şunları falan bak nereye koyacağım bak. Bak bunlar.
Aşkım kutuya yerleştireceğim onları. Yerleri var onların. Bir tane kilit bulursam bana haber ver. Asma kilit olması lazım çünkü. Şuraya asacağım üstüne.
Şu yazıyı bir göstereyim artık. Asla gözükmeyen. Biraz yoruldum. Şöyle oturacağım. Seni de buradan böyle ben çekeceğim.
Tamam. Çok sevdiğim filtre kahve kamp şeyi. Kullan at değil, yıka kullan. Kutusundan çıkarsam mı bunu yoksa böyle kalsa mı?
Yani istersen poşette de taşıyabilirsin ama kutuda daha mı?
Ya poşet ne aşkım? Pikniğe mi gidiyoruz ya? Çanta manta almışız. Poşet taşıtmayacağım bana diye ölüyor ha. Hı. Bu buraya.
Bence onu en alt kata koy bak. Orada üste sıkışır. Bu sefer gittiğin zaman alacağım mı sobayı?
Ne? Evet.
Orta kata bence çok sık kullandığın ve hep kampa gittiğinde aldığın şeyleri koy.
Çok sık kullandığım ve kampa gittiğimde hep kullandığım şeyler. Bardak. En sevdiğim ürünüm post.
Bu çocuk, ah bu çocuk.
Bıçak takımım.
Sen her kampa gittiğinde çantayı hep yeni baştan mı yapıyorsun?
Çünkü kampın türüne göre değişiyor. Kış kampıysa kışlık mesela içlik koyuyorum. Kışlık eldiven koyuyorum. Yedek çorap koyuyorum gibi. Yedek üst koyuyorum. Ya da onları almıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu yerdekileri gördün mü? Burada senin eski çantandan çıkmış eşyalar var.
Bunu gün gelince yeni sap takacağız. Şöyle bir tane balta başı var burada. Bir baltamız daha geliyor yani.
Şey, böyle eşyaları kaldırırken neye göre düşünüp de kaldırıyorsun mesela? Yukarı koymanın sebebi ne o şapkayı?
O dekor olacak, aksesuar olacak bir şey. Oradaki kovboy şapkası gibi.
Anladım.
Bu sürekli elimin altında durmasına gerek yok. Dursun kutu çünkü halihazırda.
Ya kutu ama hani tipik hoş bir tip değil mesela. Diğer o çektiğin kutular daha güzel.
Bun, işte bun, bunları ne yapabiliriz ya? Buna ne koyalım? Mesela kampa giderken de kullanabileceksem çantama asıp falan. Buna, bunu nasıl, ne çantası yapabiliriz? Buna ne yapalım bir söyleyin ya. Şöyle e, mühimmat kutusu bu. Şöyle yanlardan böyle kapaklı kutu. Çok severek almıştım.
Buna ne koyabiliriz?
Ne yapabilirim ben bu kutuyu?
Hem de iki tane var bu arada. Şurada da bir tane var.
Evet.
O da orada mı dursun diyorsun?
Şimdilik. Burada dursun şimdilik.
Şimdilik.
Bak bu fenerin özelliği şu. Şarjlı bu.
Hı hı.
Ee, böyle yakıyorsun. Şöyle göstereyim. Böyle yapınca daha şey yapıyor.
Aa!
Böyle S O S. Bak böyle üçüncü kere bastığında yandan. Ormanda bayağı işe yarıyor. Şey çok güçlü.
Ve bayağı da güçlü yani.
Salim kardeşimin hediyesi.
Ay ne kadar güzel böyle kardeş kardeş. E, şurası çok boş kaldı tahtanın. Oraya ne yapmayı düşünüyorsun? Şu kısmı.
Buraya bir su bıçak alacağım.
Hmm.
Arkasına şöyle şunu takıp Hilux'un arkasına yaptığım dolap için almıştım bu kilidi.
Kilitli. Ama arkadan girilebiliyor.
Açılmasın diye. Nasrettin Hoca hikayesi gibi. Bunun yeri neresiymiş?
Onun yeri yok. O senin çok kullandığın bir bıçak olduğu için.
Hemen yapalım. Bence fena ilerlemiyoruz karıcığım. Niye? Öyle diyorsun.
Evet evet yo bence de çok güzel ilerliyorsun.
Evet evet.
Evet evet. Hmm, ona şey yaptın öyle mi? Bu arada biz ilk bu taşındığımız zaman, bu eve değil de diğer eve ilk taşındığımız zaman işte çalışma odası olacağı için işte kitaplar burada duruyordu. Daha böyle ortak bir alandı. Aslında bu çalışma masasının alt raflarında işte belgelerdir, işte sağlıkla ilgili testlerdir, bir şeylerdir. Hepsi burada. Ben onları düzenli bir şekilde tutuyorum burada. İşte tarihtir, Oğuz'a göredir, bana göredir. Hani daha düzenli bir şekilde duruyor idi geçmişte. Fakat şimdi mesela daha bir Oğuzsal bir alan olunca burası daha böyle bir kontrolden çıktı hafif.
Şimdi bunu zaten paso alıyorum.
O da kimin hediyesiydi o?
Onu ben aldım ya.
Yok, bardak.
Ha, o senin hediyen bardak. Şu matkabı da toplayalım. Matkap babamın matkabı, gözleri kanayacak.
Muhtemelen zaten aa, sandık var ya, onun içindeki boş poşet görüyorum sanki.
Ha, tripodun kılıfı bu.
O işe yaramayan poşetleri de ver atalım. Oradaki şeyleri boşaltsana aşkım.
Durmuyor aşkım hiçbir yerde.
Yukarıda durmuyor mu? Yeri yok mu onların?
Sonra düzenlerim onu. Şimdi şey yapmayayım ona. Bu bu şekilde durur.
Kapanmaz. Kapanacak mı ki?
Kapancık. Kapandı yaramız. Deşme diyorsun. Deme düşmem ocağına. Aa, bu taşındığımızdan beri hiç açmadığımız.
Hii, o poşet mi?
Bu senin bana verdiğin poşet.
Masayı vermişim ve ne olmuş acaba?
Bezler. Bence bezlere şurada bir yer yapabilirim. Şöyle çat çat çat.
İyi tamam. Olur.
Çaydanlık. Bak buna zinciri kendim taktım. Böyle asılıyken kapağı açtığım zaman düşmüyor.
Ha, düşmüyor. Güzel, iyi yapmışsın.
Herhangi bir delinmeye karşı, çadırın delinmesine karşı sızdırmaz şey P V C bant.
A, balık ki tutarsınız diye Survivor. O poşetler çöpse ver atayım.
Hayır, hepsinin içinde bir şey var.
Şunları da koysana.
Neleri?
Bak orada masanın üstünde bir sürü alet var.
Bant.
Her yerden yağlama şeyi çıkıyor.
Bir zamanlar motorumuz vardı.
Nı nı nı, nı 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 nı.
Dolandırdılar. Adama peşinat vereceğiz diye motoru bozdurduk.
Nı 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 nı.
Üstüne bütün alın terimizi akıttık. Motorumuzu sattık. Ve sonra üstüne kondular.
Nı nı nı. Oğuz otuz beş yaşındaydı. Daha iyi bir gelecek için motorunu satmıştı. Ne yazık ki kötü niyetli insanlar onu çok üzdü.
Adalet yerini bulsun diye bekliyoruz.
Kaslar ağlıyor.
İnsanların hayallerini çalıp zengin olacaklarını sanıyorlar. Olamayacaksınız.
Emin Oğuz Çelebi'den hayat dersleri. Yeni içeriğimiz. Oh vallahi ben rahatlıyorum.
Instagram sayfası açmışlar ya.
<gasps> Gerçekten mi?
Tabii canım. Mağdurları diye.
Şaka yapıyorsun. Şaşırmadım.
Tek değilim yani.
Şimdi şu masanın son bir üstü kaldı.
Ah.
Şu üstünü de böyle bir. Mesela bu ne?
Biraz arkamız da kaldı ama.
Bu ne?
O şey matkap tutucu.
Çöp. Çöp bu ya.
Saçmalama. Böyle hilti ya o öteki, onu tutmak için.
Onun içinde mi? O kutunun içine koy o zaman. Daha masanın üstü var. Şu karşım var. Göstereyim size. Birazcık böyle çekelim. Şurası var. Postu çantanın üstüne koy bence. Şurada.
Mutfak gereçlerim şeysi buraya. Bunu ben genelde kampta yastık yapıyorum.
Onu şey mi? Uyku tulumunun altına seriyorsun ki hani sıcak tutsun diye mi?
Hı, yerden soğuk almayayım diye.
Peki işe yarıyor mu?
Tabii canım.
Bence yukarı kata koy.
Uzunmuş biraz.
Olmadı.
Sürekli kullandıklarım burada işte. Bacak çantam.
Ne ne ne. Bacak çantasını da Oğuz motora binerken kullanıyordu bir zamanlar.
Hmm. Bongalarım.
Ne güzelmiş ya böyle izlemek. Oh, ne büyük bir keyif. Ben oturdum izliyorum, Oğuz iş yapıyor. Şu yerdekini de al Oğuzcuğum. Şu yerde de var bir şey, onları da toplarsan.
Kardeş.
Hı hı, evet, evet, aferin.
Buraya böyle bir şeyler yapmak lazım. Bu duvar çok boş.
Evet, boşmuş.
Ee,
Şu kutuya koymayacağım mı vidaları?
neyi karıcığım?
Bak.
Hayır. Vida kutusu burada. Ver bakayım vidaları. Bulduğum vidaları. Şu yerde de bir civata var, onu da ver.
Şu adı civata bunun. Unutmayalım lütfen. Al bakalım.
Karışık ölçüdeki şeyler, vidalar burada duruyor. Ölçüsünü bildiklerimiz burada duruyor.
Şu nerenin?
O en son matkabı kullanmayacağım dediğim zaman matkap kutusuna girecek. E buraya bir televizyon artık hadi.
Hadi ya, evet ya.
E vidaları ver dedim, vermedin bana.
Verdim işte.
E burada bir sürü vida var.
Onları görmedim. Dartı daha asmayacaksan bunu da al as.
Asmayacaksam alıp asayım mı?
Yani şuraya koy.
Ver.
Ortadan kalksın. Bunu atayım mı?
Mesela şu an başka bir şey yapıyorum. At onu. Şu şurada kalsın. Yoruluyorum.
Yoruluyorsun.
Şu süpürgeyi alır mısın oradan? Düşüp düşüp duruyor.
Şu süpürgeyi şu süpürgeyi alır mısın şuradan?
Nereye koyduğunu da bilmiyorsun.
Ha ha ha. Sizin evde hiç toplanmayan odanız var mı? Asla toplanmayan, sürekli dağınık olan ve toplanmayı bekleyen bir oda varsa bu video sizin için bir işaret olsun. Ve hadi kalkın. Siz Eşyalarınızı düzenleyin. Odanızı toplayın siz de haydi. Çünkü bu muhteşem bir his. Yani düzenleme hissi çok güzel ama onu düzenleyene kadarki psikolojik savaş ve kabulleniş çok uzun sürüyor biliyorum. Hele ki böyle bir odada. Hele ki yani hiçbir şeyin yeri olmayan böyle bir odada. Tabii ama mesela kıyafetleriniz dağınıksa hani nereye gireceği belli ya. Onu da bir zahmet kaldırın kardeşim yani. Ben mi söyleyeceğim onu da? Aldım elime kamerayı. Çıktım teftişe. Bakalım Oğuz ne yapmış burada?
Kamp kemerimi şey yapıyorum.
Güzel. Aferin, güzel.
Kemerler bölümü.
Bu arada bayağı üstü boşaldı. Ha, sen burayı tezgah olarak kullanacağın için mi boş tutmak istiyordun?
Hı hı.
İyi fikir, evet. Çöp.
Harley Davidson.
Çöp yavrum, ver.
Kask kullanım kılavuzu.
Ver canım, çöp.
Çöp değil bu şimdilik.
O zaman kaskın oraya koy. Çöp mü o? O çöp mü bir tane? Ver bana. Hemen atayım. Zevkle.
Yeter ki bir şey at.
Tabii ki. Şurada da bir vida var. Yalnız bırakılmış.
Çöp bu. Kırılmış.
Çöp mü? Hı, tamam. Peki burayı nasıl düzenlemeyi düşünüyorsun? Bence önce kablolardan başla. Çünkü burası tamam. Şu anda tamam. Süper oldu bu. Şu sandalyenin üstünü nasıl çözeceksin?
Sandalyenin üstünü...
Nasıl çözeceksin?
Aa, iki rafım varmış.
Diğeri neredeydi?
Şurada.
Parçaları eşleştirelim. Onu nasıl şey yapacaksın yani? Nasıl organize edeceksin orayı? Çünkü onlar bayağı vida da değil.
Bunlar yedek parça. Ben bunu bir gün bir şeye kullanırım diye tutuyorum.
Hmm.
Böyle bir mekanizma bana lazım oldu diyelim. Şöyle. Bunlar buradan çıkmıştı. Şimdi bu kamera.
Masaya gel artık, masaya gel. Şu kabloları organize edecektim bak. Hep kaçıyorsun oradan.
Kablo organizasyonu en sevmediğim şey.
Ben onları organize etmiştim de.
Hard diski de koyayım bunun içine.
Koy.
Şimdi bu kutunun içine koyacağım başka bir şey yok. Bu burada asılı durabilir her zamanki gibi. Şöyle.
Bak ben bunu U S B kablolar diye ayırmışım. Bak üstüne yazmışım. U S B kabloların hepsi bunun içindeymiş demek ki bir, bir ara.
Bir zamanlar. Tamam, o şu an bu kutunun içinde oldu.
Peki. Bak bunu da bu diğer tripodun yanına koydum, tamam mı?
Tamam. Bu yedek bataryamız. Bu takım çantasına. Ya bu odanın toplanmış olması şu an beni çok mutlu ediyor. Çünkü kullanabileceğiz demektir bu.
Ne güzel işte herhalde.
Bu odayı.
Ya zaten kullanıyorduk da şurayı bir sileyim. Biraz da temizlik. Peki şu arkadaki e, tahtaları ne yapacaksın? Hemen şu anda aldığın o battaniye olsun, onlar olsun. Onları ne yapacaksın?
Tamam, battaniye buraya, bu kamp için çünkü. Şimdi şu köşe kaldı arkadaşlar. Bu köşede iki tane sandalyemiz var. Birini böyle koyalım. Birini böyle koyalım. Buraya aslında biliyorsunuz koltuk takımı böyle küçük, buraya sığacak kadar. Şuraya da televizyon. Bunu da böyle çekeceğiz. Buraya bir televizyon alma hedefim var. Bu ring light'ı nereye koyalım? Yani yeri neresi olsun? Sürekli alıp kullanıp yerine koyduğumuz.
Şurası. Oradan arkaya geçeceğiz falan.
Orada durmaz. Oradan düşer.
Şimdi bu tahtaları önce bir burada mı duracak?
Şimdilik burada duracak aşkım. Yoksa koyacak yerim yok.
Bence bunu birazcık şey yapıp şu çıkıntıyı alalım. Bunu buraya böyle duvara sabitleyelim.
Dolabı mı?
Evet.
Şurayı mı açalım diyorsun?
Evet, burası açılsın. Bu perdeleri buraya asacaktın, hala asmadın.
Bitmiyor işim.
Ama yani bu perdeler yüz yıl oldu Oğuz. Hep burada böyle bir düzensizlik. Bu perde hiç kullanılmıyor. Bu storları takman lazım.
Tamam takarım.
Tamam peki. Takacaksan tak.
Şu an takmayayım.
Bunlar çöp.
Onlar çöp artık.
E sen şeyi duvara şöyle yaslamadın.
Ee, olmuyor.
Hayır. Güvenme.
Niye güvenme? Ben kendim elimle yaptım. Bitti bu kadar. Toplandı. Burada çalışabiliyoruz. Sonra bu tezgahı böyle çekip burada içeriğimi çekebiliyorum. Crafting içeriklerimi. Kameralarımız orada.
Ring light falan burada duruyor o zaman.
Ee, onu da sürekli kullandığımız için ama ona bir yer bulsak iyi olur. Kameraların orası en iyisi.
Bitti. Bitti gibi sanki değil mi Oğuz Şef?
Bitti gibi değil, bitti.
Bir çekelim. Odanın odanın son halini çekelim.
Bu kadar.
Hemen size alayım.
Güzel oldu mu?
Benim benim bayağı içime sindi.
Senin içine sindi mi?
Şöyle çekelim. J b b b b j b b b b j b b b b j b b b b. Gerçekten tertemiz bir oda oldu. Sen de kalk oradan. Orayı da gösterelim.
Şuraya yerime oturayım bari.
Wow, düzenli odaya.
Sandalye çok rahatsız ya.
Düzenli odaya.
Düzenli oda.
Oda düzenli, sandalye rahatsız ama bir önemi var mı? Yok. Koridora bakmayın. Onlar gidecek yani. Toplanacak süpürge falan var. Elimize sağlık diyebilir miyiz peki?
Elimize sağlık hepimizin.
Çok elinize sağlık.
Sizlerin de eline sağlık.
Bize motivasyon sağladığınız için, özellikle Oğuz'a motivasyon olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, siz olmasanız bu oda toplanmazdı.
Yalnızca şu arkamıza, şu duvara fikir istiyoruz. Yani bu odaya uygun bir fikir. Buraya ne yap, ne konabilir?
Çok boş kaldı bu oda, şey duvar.
Boş kaldı. Bu duvar boş kaldı. Şimdi mesela burada canlı yayın falan açarsak fonumuz güzel olur.
Ha, fon güzel olur. Bu duvar boş, bekliyor taliplerini. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı, diğer videolara bakmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Çünkü biz sizi çok beğeniyoruz.
Arkadaş, evet. <laughs> Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Eşe, dosta, annenize, teyzenize, bütün akrabalarınıza, nazınız geçen insanlara bizi tanıtmayı unutmayın. Belki onlar da sever, bizi izler.
Belki onlar da sever. Bu vesileyle bütün evler toplanır. Ev toplama hareketi başlat. Başlatırız belki.
Dağınık evler istemiyoruz.
Evler. Hoşçakalın. Bir sonraki içeriğimize görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sizi öpüyoruz. İnşallah başka işlerde yaptıracağız Oğuz'a. Ee, bitmedi, bir tane odayla kurtulamazsın Emin Oğuz Çelebi. Bir tane videoyla kurtulamazsın. Daha bir sürü var. Daha bir sürü yapılacak iş var canım. Aa.
Hayır.
Selen.